Herkese merhabalar, Nur ben. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün size eril, dişil, tekil, çoğul anlatacağım. Yani eril bir kelime sonu A A, yani uzun A ile bitiyorsa sonuna çoğul olduğu zaman E geliyor. Yani burada gördüğünüz gibi lerka, lerka erkek çocuk biliyorsunuz. Ee, çocuklar olduğu zaman sonu E ile bitiyor. Yani larke oluyor. Larke, erkek çocuklar. Darvaza, darvaza da eril e, kapı demek. Darvaza kapı. Kapılar olduğunda darvaze. Darvaze oluyor. Ee, mesela beta oğul demek. Beti oğullar. Ee, kela muz demek. Kele muzlar. Santre, santra portakal, santre portakallar gibi. Hemen dişile de bakalım. Evet arkadaşlar, dişil biraz daha karışık aslında. Yani şöyle ki dişil sonu ünsüz A, A pardon, dişil sonu ünsüz A, A, U, U, U ile biten kelime sonuna N alıyor. Yani Chandra Bindi de e, üzerine koyduğu için E'nin N sesi vermek için N oluyor. E, umarım anlaşılır. Sonu I ve I, I, yani uzun i ile, küçük, kısa i ve uzun i ile bitiyorsa sonuna yan gelir ve şöyle e, ya da görebilirsiniz. Onu da şimdi anlatacağım birazdan. Evet, kadın, avrat, e, avraten, kadınlar, en geldi. Kitap, Hintçe'de de kitap, kitaben, kitaplar. Bunlar dişil biliyorsunuz. Öğrenci, çatra, çatra. Öğrenciler, çatraen, çatraen. Buraya Y koymuş da yazılı, yani böyle Y'li de görebilirsiniz. Şaşırmayın, o harfler karışmasın diye konuluyordur büyük ihtimalle. Kız çocuk, lerki, lerkiyan, kız çocuklar. Ve şöyle lerkiya şeklinde de görebilirsiniz. O yüzden ya demiştim. Anne, mata, mataen, anneler. Gelin, vadu, gelinler, vaduen şeklinde arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır. Çok zor değil. Anlamazsanız bana sorun, yardımcı olurum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bye.